Ayvalık Altınova'dan herkese selamlar. Q Ege sitesindeyiz. Buranın en prestijli sitelerinden bir tanesi burası. Ee, bölgenin uzmanı Tuğçe ablama mikrofonu teslim ediyorum. Tuğçe ablam bize burayı tanıtacak.
Teşekkür ediyorum. Mülkümüz iki artı bir akıllı ev teknolojisiyle donatılmış. Şöyle geçelim isterseniz.
Buyursunlar.
Girişte hemen bir mutfak alanı karşılıyor bizi. Ee, bütün beyaz eşyalarımız Electrolux marka. Ee, fırınımız, bulaşık makinemiz, ocağımız hepsi dairemizin içinde dahil. Burada bir çamaşır alanımız var.
Mutfaktan bahsedebiliriz. Oldukça kaliteli bir mutfak.
Evet, kesinlikle mutfağımızda kullanılan malzemelerimiz birinci sınıf kaliteden oluşmakta.
Birçok saklama alanı var. Ee, çamaşır makinesini buraya saklamışlar. Burada bir vestiyer alanımız mevcut. Şöyle raflı, süpürge, elektrik süpürgenize kadar her şeyinizi koyabileceğiniz alana sahip. Ee, mülkümüz beyaz eşyalarıyla beraber teslim alındı ve o şekilde teslim edilecek. Ee, eşyalı olarak düşünmeyin. Ee, eşyaları olmayacak. Tuğçe'm siz şöyle devam edin sen.
Eşyalı da olabilir.
Heh, eşyalı da konuşulabilir tabii ki.
<laughs>
Banyo gösteriyorum.
Evet.
Banyo oldukça hoş.
Oldukça kullanışlı.
Güzel detaylar.
Evet. Burada bir tane e, çocuk odamız var. Çift yataklı. Yine dolaplar standart.
Hı hı. Tavana kadar güzel bir dolap yapılmış.
Evet.
Buyurun Tuğçe Hanım.
Teşekkürler. Burada da ebeveyn odamız var. Burada da yine bir adet dolabımız ve şöyle güzel bir havuz manzaramız var.
Hı hı. Evet, aydınlığa bakıyoruz da çok güzel gerçekten. Boğmuyor insan hiç. Salondan devam ediyorum.
Burası mimarisiyle ödül almış bir site aynı zamanda. Ee, gerçekten yaşam alanı olarak her yer ince ayrıntıları hepsi düşünülmüş, tasarlanmış.
Vitrifiye'de, Vitrifiye'de Franke marka kullanılmış.
Şey,
Neylerde?
beyaz eşyalarda bataryalarımızdan bahsediyoruz.
Hayır, bataryalar Artema, Vitrifiye şey Franke.
Ha, şey mutfak bataryamız o zaman.
Mutfak Evye.
Ev yeni.
Evyesi Franke. Şimdi evin keyifli yerlerinden biri olan balkonumuza çıkalım. Ee, Volkswagen kapısı yukarı mı kaldırıyorsun?
Yukarıya kaldırıyoruz. Evet. Heh.
Volkswagen kapı sistemi var. Ee, bölgede çok, evet.
Kapılar da Reha olduğu için oldukça kaliteli.
Kapılar Rehova mu? Bize e, kameraman olarak e, iç mimar tuttuk Burçin Hanım. Burçin Hanım <laughs> marka konusunda biraz takıntılı. Hepsini ayrı ayrı söylüyor. Rehova muydu?
Evet.
Kapılarımız Rehova, e, doğramalarımız Rehova marka. Gayet doğru söyledim değil mi?
Aynı zamanda
Evet evet.
<laughs> Kaliteli bir marka.
Çok kaliteli bir marka.
E, balkon alanımız da bu şekilde keyifli, havuz manzaralı. Aynı zamanda ucundan biraz deniz de görüyor. Şöyle aradan baktığımız zaman kısmi olarak görüyor. Yani zaten böyle kaliteli bir sitede otururken çok da deniz manzarasını aramıyorsunuz. Yürüyerek denize gidebiliyorsunuz. yüz elli metre mi?
yüz elliden daha az, yüz metre kadar.
Yani yüz, yüz metre yürüyerek denize ulaşabiliyorsunuz. Çocuklarınız burada oyun oynarken rahatça izleyebiliyorsunuz. Sitemiz yedi yirmi dört güvenlikli, zaten başta da söylemiştik galiba.
Sosyal aktivite alanları da mevcut deniz kenarında ve e, çeşitli bölgelerinde.
Yani bölgenin özel bir sitesi burası. Hemen yan tarafında da S S K sitesi var. Ee, orası da aynı o şekilde. Buradan çıkıp oranın da e, site şeylerini, sosyal alanlarını kullanabiliyorsunuz.
Sosyal alanları.
Onlar bizimkini kullanamıyor. Biz onlarınkini kullanabiliyoruz. Ora-, orası halka açık. <laughs> Ya orada ufak farklılıklar, güzel de avantajlar var burada. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Ayvalık Altınova'dan.
Herkese selamlar.